BIST yüz endeksi otuz bir Ekim Cuma günü haftayı önemli bir yükselişle tamamladı. yüzde bir nokta yirmi dört yükseldi. BIST yüz on bin dokuz yüz yetmiş bir nokta elli iki puandan günü ve haftayı tamamlamış oldu. on bir binin altında kaldı ama on bin yedi yüzün üzerinde tutunmayı başardı. Her ne kadar on bir bin ilk direncini geçememiş olsa da önemli bir yükselişti. Bank of America ise otuz bir Ekim Cuma günü en çok net alım yapan aracı kurum oldu ve ciddi de bir e, net alım yaptı. dört nokta sıfır beş milyar liralık net alış yaptı. Gerçekten önemli bir miktar. E, yani borsayı yükselten ana sebeplerden biri bile diyebiliriz. Türk Hava Yolları'nda alımlarına devam ediyor. Yine birinci sırada Türk Hava Yolları altı yüz yetmiş dört milyonluk bir net alımı var. Koç Holding'de altı yüz beş milyonluk bir net alımı var. Ee, bu Koç Holding'i artık yukarıya doğru taşıyacak mı göreceğiz. Yapı Kredi Bankası'nda dört yüz doksan yedi milyonluk net alım var. Pegasus'ta dört yüz yirmi beş milyonluk net alım var. Ford'da üç yüz doksan sekiz milyonluk net alım var. Tüpraş'ta üç yüz on yedi milyonluk net alım var. Çan iki Termik'te zaman zaman Bank of America'nın radarına giriyor. iki yüz kırk milyonluk net alım var. Akbank'ta yüz seksen beş milyonluk, İşçi'de yüz seksen iki milyonluk net alım var. Migros'ta da yüz on milyonluk net alım oldu. Bank of America tarafından, daha doğrusu Bank of America üzerinden otuz bir Ekim Cuma günü yapılan işlemlerde.